Selamün aleyküm. <laughs> <laughs> aleyküm selam. Orhan kim? Benim. Çaysana da. Çek orijinali kendini. Evet görüşelim. <laughs> Oğlum oradan çay <laughs> Buyur kardeşim ne vardı? Bir yalakalık varmış. Of. Kimin alacağı? Yürüyün lütfen. Necip abi. Hangi Necip? Necip abi tanıyor musun? Hayır, çok Necip arkadaşım. Birçok Necip'li arkadaşım. Evet, birçok Necip'li arkadaşım var. Hangisinden bahsediyorsun? Gamze Necip. Evet, doğru, haklısın. Borcum var. Yalnız, Necip yanlış yaptı. Arkadaşım, kardeşim, şimdi Necip teyze yanlış yaptı yani. Biz borcunu da ödemedik, tamam haklısın ama Necip de adam saldırdı peşinde yani, öyle olmuyor. Ne demek yapsın? Ne Yakışmaması mı var? Para almaya geldik. Dostum. Dostum. Ben işimi Necip'le görürüm. Başkasıyla görmem. Ben bu parayı almaya geldim. Bu parayı da alırım. Parayı vermiyorum, vermiyorum diyorsan. Bu dükkanı da başına yıkarım. Kimsin lan sen? Sen kimin dükkanını kimin başına yıkıyorsun? Ahmet, Hüseyin gel oğlum. Gerekeni varsa gerekeni yapalım birader. Arkadaşım. Aa! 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 Ne yaptın? Ah Necip, Hüseyin. Para yardımla, <laughs> bir daha sefere aynı mermileri kafana yap. Siktir lan!